Efendim selamun aleyküm. Allah'ın rahmeti, Allah'ın bereketi, Allah'ın selamı üzerinize olsun. Hepinize merhabalar. Efendim bugün Giresun'un önemli beldelerinden bir tanesi Duroğlu'ndayız. Bugün önemli bir gün. Evet, bugün Hazreti Nuh Peygamber'in tufandan kurtulduğu bir gün. Bugün Hazreti Adem'in günahları işlediği, günahlarından affını istediği ve günahlarının affedildiği bir gün. Bugün Yunus Peygamber'in balığın karnından çıktığı bir gün. Evet, önemli bir gün bugün. Ve yine bugün Hazreti Nuh Peygamber'in çağrıda bulunduğu, gemisine bindiği ve gemisinde aşure tükettiği bir gün efendim. Bu günü yaşamımıza vesile olan Duroğlu Belediye Başkanı Halil Çetin'e teşekkür ediyor. E, saygılarımızı sunuyoruz. Halil Başkan, programımıza devam ediyoruz. Efendim merhabalar.
Merhabalar.
Ee, bugün aşure günü, aşure dağıtılıyor. Aşure gününüz kutlu olsun. Neler söyleyeceksiniz?
Sizin de kutlu olsun, sizin de kutlu olsun. Millete, milletimize hayırlı olsun aşure günü. Nasıl? Güzel, iyi, iyidir yani, hoştur, güzeldir.
Peki e, Duroğlu Belediye Başkanı'nın çalışmalarını nasıl buluyorsunuz? İyi mi?
Ya, ya şu an normal yani. Normal, ha.
Normal.
Normal.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Size sağ olun.
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba. E, aşure parayla mı dedin? Demin sordum değil mi?
Evet.
Aş- aşure bir lira.
<laughs> Bir lira oldu.
<laughs> Aşure belediye başkanının ikramı.
Ha, biliyorum.
Evet.
Teşekkür ederim.
E, belediye başkanının çalışmalarını nasıl buluyorsunuz? İyi mi?
Çok güzel benim arkadaş iyidir, çalışkandır.
Güzel mi? Memnunsunuz yani.
Çevresinden memnunuz. Ne demek?
Hı hı. Çok teşekkür ediyorum.
Başkan bizim başkan. <laughs> Oldu.
Eyvallah. Çok teşekkür ediyorum. Çok Aşure gününüz kutlu olsun ilk önce. Hoş geldiniz dediniz.
Çok sağ olun efendim. Hoş siz siz siz, siz de hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz misafirperverliğinizden dolayı.
Siz de hoş geldiniz.
Hı hı.
Sefa getirdiniz Duroğlu'na.
Eyvallah.
Aşure gününüz sizin de hayırlı olsun.
Eyvallah. Sağ olun.
Eğer biz de yararlanabilirsek ne mutlu. Sayın Başkan'dan haber havadis soruyorsan başkanımız dünyadaki başkanların en iyi başkanı.
Hı hı.
Dünyada diyorum bak.
Peki.
Ben elli senedir Münih'te yaşıyorum.
Hı hı.
Buralıyım, bu köydenim. Ama başkan gibi başkan.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Çok çok sağ olun.
Bir şey değil efendim.
Çok sağ olun.
Size iyi günler diliyorum.
Çok sağ olun.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Merhabalar.
Merhaba abi.
Ee, öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Ertan Gürkan.
Aşure günü bugün, aşure gününüz kutlu olsun.
Sağ olun abi. Herkesin ben de kutluyorum, tebrik ediyorum. Bütün.
Ee, gördüğümüz kadarıyla belediye başkanı aktif bir şekilde çalışıyor. Siz belediye başkanının çalışmalarını nasıl buluyorsunuz?
Valla ben yerinde buluyoruz. Memnunuz.
Hı hı.
Kendisine destekliyoruz.
Hı hı.
Gayet şu an güzel çalışmalar var yani Duroğlu Belediyesi adına. Memnunuz yani bu şekilde takip ediyoruz olayları.
Tamam. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Ne demek?
Çok sağ olun.
Merhaba.
Afiyet olsun. Aşure gününüz kutlu olsun.
Sağ olun. Sağ olun, teşekkür ederim.
Nasılsınız? İyisiniz?
İyi.
Afiyet olsun. Aşure gününüz kutlu olsun.
Sağ ol teşekkür. Sağ ol, teşekkür ederim.
Neler söyleyeceksiniz aşure günü hakkında?
Allah kabul etsin bu yapanlardan.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Merhabalar. Öncelikle aşure gününüz kutlu olsun.
Sağ olun, teşekkür ediyoruz.
Ee, dünyanın hiçbir yerinde olmayan geleneklerimiz, göreneklerimiz var. Onlardan birini yaşıyoruz. Aşure günü. Neler söyleyeceksiniz?
Evet, güzel bir gün. Tabii ki Aşure gün e, on Muharrem'i acıyla İs- İslam tarihinde yaşamaktayız.
Hı hı.
E, Kerbela şehitlerimizi başta Peygamberimizin torunu Haz- Hazreti Hüseyin radıyallahu anh Hazretlerimize ve bütün şehitlerimize Rabbimiz gani gani rahmet eylesin.
Amin.
Bu biz, bizlere, milletimize e, böyle zevaller gün göstermesin, böyle acı olaylar göstermesin. Rabbim cümlemizi korusun diyelim inşallah. Tabii böyle bir etkinliği düzenleyen belediyemize, belediye başkanımız Sayın Halit Çetin'e çok teşekkür ediyoruz.
Hı hı.
Ekiplerine çok teşekkür ediyoruz. Böyle anıların ta tazelenmesi, hatırlatılması güzel bir davranış. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Sizlere de bizlere böyle bir mikrofon uzattığınız için ayrıca teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz.
Kolay gelsin. Yani.
Çok sağ olun. Ablam merhaba. Afiyet olsun.
Merhaba, sağ olun.
Aşure gününüz kutlu olsun.
Sağ olun, teşekkür ederiz yapanlardan da herkesten.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Sevaplarını Allah kabul etsin.
Çok sağ olun.
Efendim yanımızda Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanı Sayın Ertuğrul Gazi Konal var. Başkanım merhabalar.
Merhabalar, nasılsınız?
Teşekkür ederim başkanım.
Evet.
Siz nasılsınız?
İyi, sağ olun. Teşekkürler, gayet iyi.
Başkanım, dünyanın hiçbir yerinde olmayan geleneklerimiz, örflerimiz, adetlerimiz var bizim. Bunlardan birini yaşıyoruz. Aşure günü neler söyleyeceksiniz?
Evet. Türk milleti e, gerçekten bütün gelenekler, görenekler, binlerce yıl öncesi geleneklere hala sadık.
Hı hı.
Bunu bunu da en çok yaşayan illerden biriyiz biz Giresun olarak.
Hı hı.
Bununla gurur duyuyoruz tabii, şeref duyuyoruz. Aşure günü de bizim aslında bildiğiniz gibi e, Hazreti Hüseyin Efendimizin şehadetinden önce e, güzel doğumu için yapılan bir adetken maalesef şehadetinden sonra artık matem günü olarak e, anıyoruz.
Hı hı.
Allah bütün şehitlerimize rahmet eylesin, başta Hüseyin Efendimiz'e. Biz de yine geleneklerimizi, göreneklerimizi çocuklarımıza, evlatlarımıza, insanlara aktarabilmek için böyle ilimizde, ilçelerimizde, köylerimizde bu geleneği devam ettiriyoruz.
Hı
İnsanlar aşureler yapıyor, evde komşularını dağıtıyor. Tabii pandemi dönemi biraz kısıtlı yapmak zorunda kalıyoruz ama en azından yaşatmak gerektiğini düşünüyoruz. Burada Duruoğlu'ndayız bugün. Hamdolsun. E, katılım da güzel oldu. Arkadaşlar da geldiler sağ olsunlar. Güzel bir gün geçiriyoruz.
hı.
Allah inşallah e, birliğimizi, beraberimizi daim eylesin.
Amin. Amin inşallah.
Ülkemiz, ülkemiz gerçekten zor günlerden geçiyor şu anda. E, böyle işte etkinliklerle beraber en azından biriz, beraberiz. O görüntüyü vermek istiyoruz yani.
Hı hı.
Durum budur yani. Evet.
Ee, başkanım, e, sizi bulmuşken e, şimdi belediye ve Milliyetçi Hareket Partisi aktif bir şekilde çalışıyor. Daha yakın bir zamanda iki milyonluk proje, altyapı çalışmaları güzel gidiyor.
Evet.
E, hatta e, Halil Başkan biraz sınırları açtı. Ülkemizde yangınlar oldu biliyorsunuz, çeşitli yerlerde Manavgat'a yardımlar yaptı.
Evet.
Belediyeleriniz aktif bir şekilde çalışıyor. Bunlar hakkında neler söyleyeceksiniz?
Evet. Şimdi tabii e, maalesef dünya ekonomik olarak büyük bir problemden geçiyor. Ülkemiz Türkiye'de hani e, maddi olarak problemlerden geçiyor. Bunların üzerine bir de işte felaketler, burada ilçemizde, Dereli'de hemen yaşadığımız felakete, işte Yağlıdere'de ve ilçelerimizde yaşadığımız sel felaketleri bizleri yordu.
Ancak Allah'a hamdolsun bir taraftan e, giderken bir taraftan da geliyor. Ben bunu iyi niyete bağlıyorum, bu bereketi. E, sağ olsunlar belediye başkanlarımız da kıt imkanlarla ne yapabiliriz diye düşünüyorlar. Şu aslında aşure gibi. Aşure nedir? Aşure son kalan o e, ne varsa hepsini e, koyarsın.
Aynen.
Onunla yaparsın. Ama bereket, bakın bugün biz e, iki kazan aşurelik malzeme aldık. Dört kazan aşuremiz çıktı. Bu iş gerçekten bereketli. Bizim de sağ olsun belediye başkanlarımız o kıt kanaatle e, bir şeyler yapmaya çalıştıkça bir taraftan bereket artıyor. Ben kendisine buradan sizin aracılığınızla teşekkür ediyorum. Sağ olsun göreve geldiği günden bu yana hep çalışıyor. Bizleri rahat bırakmıyor. Beni, il başkanını rahat bırakmıyor. Ben genel merkeze rahat bırakmıyorum. Devamlı böyle Ankara'ya gidelim, bakanlıklara gidelim, şuraya gidelim. İlçemize, köyümüze, memleketimize ne yapabiliriz derdinde arkadaşlar. Ee, Allah muvaffak etsin inşallah. Hem Duroğlu Belediyemiz hem diğer belediyelerimiz sağ olsunlar çalışıyorlar. Ee, biz hizmet için zaten bir halka hizmeti ibadet olarak gören bir hareketiz. O yüzden Allah kabul etsin, Allah yollarını açık etsin.
Başkanım çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Rica ederim. Sağ olun. Siz de sağ olun. Sağ olun. Hayırlı günler dilerim.